Dünyanın bütün insanları şimdiye kadar bu köyden gelip geçtiler oğlum, dedi baba. Burada yeni şeyler aramaya geldiler ama hiç değişmediler. Şatoyu gezmek için tepeye çıkarlar ve geçmişin günümüzden daha iyi olduğuna karar verirler. Saçlarının rengi ister açık ister koyu olsun. Hepsi de köyümüzün insanlarına benzerler. Ama ben bu insanların geldikleri ülkelerden şatoları bilmiyorum diye yanıtladı delikanlı. Bu insanlar tarlalarımızı, kadınlarımızı görünce her zaman burada yaşamak istediklerini söylerler diye sürdürdü baba. Onların geldikleri yerleri, kadınlarını ve topraklarını tanımak istiyorum dedi oğul bunun üzerine. Çünkü hiçbiri bizimle kalmıyorlar burada. Ama bu insanların cepleri para dolu dedi baba. Bizim burada yalnızca çobanlar başka yerleri görebilirler. Öyleyse ben de çoban olacağım. Bunun üzerine baba hiçbir şey söylemedi. Ertesi gün içinde üç eski İspanyol altın lirası bulunan bir kese verdi oğluna. Bunları bir gün tarlada bulmuştum. Rahipliğe kabul edilme, edilme töreninde kiliseye vermeyi düşünüyordum. Git kendine bir sürü al ve en iyisinin bizim şatomuz, en güzel kadınların da bizim kadınlarımız olduğunu öğreninceye kadar dünyayı dolaş. Ve baba oğlunu kutsadı. Delikanlı babasının gözlerinde de dünyayı dolaşma isteğinin bulunduğunu gördü. Her gece uyumak, yemek ve içmek için hep aynı yerde kalarak yıllarca kurtulmaya çalışmış olmasına karşın hala canı canlı kalan bir tek istekti bu. Ufuk kızardı. Sonra güneş göründü. Delikanlı babasıyla yaptığı konuşmayı anımsadı ve kendini mutlu hissetti. Daha şimdiden birçok şato, birçok kadın tanımıştı. Bir yamçısı, bir başkasıyla değiş tokuş edebileceği bir kitabı ve bir sürüsü vardı. Bununla birlikte en önemlisi her gün yaşamının büyük düşünü gerçekleştiriyordu, geziyordu. Endülüs ovalarından bakınca koyunlarını satıp denizci olabilirdi. Denizden usandığı zaman da birçok kent, birçok kadın tanımış, birçok mutluluk olanağı yaşamış olurdu. Papaz okuluna, Tanrı'yı aramaya nasıl gidebilirim diye düşündü. Doğan güneşe bakarak bunun olası olduğu durumlarda bir yolunu bulup bir başka yolculuğa çıkıyordu. Burada kaç kez geçmiş olmasına karşın bu harap kiliseye kadar hiç gelmemişti. Dünya büyüktü, sonu gelmiyordu. Kısa bir süre de olsa koyunlarının kendine yol göstermesine izin verirse sonunda bir yığın ilginç şey keşfederdi. Sorun şu ki her gün yeni bir yere gittiklerinin farkına varmıyorlar. Otlakların değiştiğini, mevsimlerin birbirine benzemediğini anlamıyorlar. Çünkü yiyecek ve sudan başka bir kaygıları yok.
Belki de herkes için durum böyledir diye düşündü çoban. Tüccarın kızına rastladığımda bu yana başka bir kadın düşünmeyen benim için bile. Gökyüzüne baktı. Hesaplarına göre öğle yemeğinden önce Tarifa'da olacaktı. Orada kitabını daha kalın bir kitapla değiştirebilir, şişesini şarapla doldurur, kalın bir saç sakal tıraşı olabilirdi. Kızın yanına gitmeden önce iyice hazırlanmalıydı. Daha fazla koyunu olan bir başka çobanın kendisinden önce davranıp genç kıza talip olma olasılığını düşünmek bile istemiyordu. Bir düşü gerçekleştirme olasılığı yaşamı ilginçleştiriyor diye düşündü. Güneşin doğumuna tekrar bakıp adımlarını hızlandırarak Tarifa'da düş yorumcusu bir yaşlı kadının yaşadığını anımsamıştı. Daha önce bir kez görmüş olduğu bu düşü bu gece de görmüştü. Yaşlı kadın delikanlıyı evin arkasındaki bir odaya götürdü. Odayı salondaki bir rengarenk bir plastik perde ayırıyordu. Odada bir masa, bir İsa'nın kutsal yüreği resmi ve iki sandalye vardı. Yaşlı kadın oturdu. Delikanlıya da oturmasını söyledi. Sonra delikanlının iki elini ellerinin arasına aldı ve usulca dua etmeye başladı. Söyledikleri bir çingene duasına benziyordu. Şimdiye kadar dolaşırken bir yığın çingeneye rastlamıştı. Bu insanlar da dolaşıyorlardı ama koyunlarla ilgilenmiyorlardı. Söylenenlere bakılırsa bir çingenenin işi gücü durmadan insanları aldatmaktı. Şeytanla anlaşma yaptıkları, çocukları kaçırıp gizli barınaklarında bunları köle gibi kullandıkları da söyleniyordu. Genç çoban çocukken çingeneler tarafından kaçırılmaktan korkmuştu her zaman. Yaşlı kadın ellerini tutunca bu eski korkuyu anımsadı delikanlı. Ama burada İsa'nın kutsal yüreği resmi vardı diye düşündü. Kaygılarından kurtulmak isterken elinin titremeye başlamasını, yaşlı kadının da onun bu ürküntüsünü fark etmesini istemiyordu. Sessizce bir göklerdeki babamız duası okudu. İlginç, dedi yaşlı kadın. Gözlerini delikanlıdan ayırmaksızın ve tekrar sustu. Delikanlı giderek sinirlendiğini hissediyordu ama elinin titremesine engel olamadı ve yaşlı kadın fark etti bunu. Hemen ellerini çekti kadının ellerinden. Buraya el falı baktırmak için gelmedim dedi.
Bu eve geldiği için artık pişmanlık duyuyordu. Bir an kadına ücretini ödemenin ve hiçbir şey öğrenmeden buradan ayrılmanın daha iyi olacağını düşündü. Ne var ki üst üste gördüğü aynı düşün ne anlama geldiğini öğrenmek çok önemliydi onun için. Gördüğün düşler hakkında bilgi almaya geldim, dedi bunun üzerine yaşlı kadın. Ama düşler Tanrı'nın diliyle konuşurlar. Tanrı dünyanın diliyle konuşursa bunun yorumunu yapabilirim. Ama senin ruhunun diliyle konuştuğunu zaman bunu yalnızca sen anlayabilirsin. Gene de danışma ücreti ödeyeceksin bana. Gene bir dalavere diye düşündü delikanlı. Her şeye karşın tehlikeyi göze almaya karar verdi. Bir çoban kurt ya da kuraklık tehlikesiyle her zaman karşı karşıyadır. Ama çobanlık mesleğini çekici kılan da budur zaten. Aynı düşü iki kez üst üste gördüm. Koyunlarımla bir otlaktaydım. Derken bir çok bir çocuk göründü ve koyunlara oynamaya başladı. İnsanların koyunlarımla oynamasından pek hoşlanmam. Tanımadıkları insanlardan korkarlar. Ama kendileriyle oynamaya gelen çocuklardan korkmazlar. Neden bilmem. Hayvanların insanların yaşay- yaşayışını bilmeleri şaşırtıcı bir şey. Sözü gördüğün düşe getir dedi yaşlı kadın. Ateşte tencerem var. Hem zaten fazla param da yok. Bütün zamanımı alamazsın. Çocuk bir süre koyunlarla oynuyor diye sürdürdü konuşmasını çoban. Biraz sıkıntıyla. Ve birden elimden tutuyor beni Mısır piramitlerine götürüyor. Yaşlı kadın Mısır piramitlerinin ne olduğunu bilip bilmediğini anlamak için bir an sustu. Ama kadın sessizliğini bozmadı. Sonra Mısır piramitlerinin yaşlı kadının iyice anlaması için bu sözcüklerini tane tane söylüyordu. Önünde çocuk bana buraya gelirsen gizli bir hazine bulacaksın diyor. Ve tamam bana hazinenin yerini göstereceği sırada uyanıyorum. İki kez oldu. Yaşlı kadın bir süre sustu. Sonra delikanlının ellerini tuttu, dikkatle inceledi. Artık senden para istemiyorum dedi sonunda. Ama hazineyi bulacak olursan onda birini isterim. Delikanlı gülmeye başladı. Sevinçten gülüyordu. Böylece gördüğü hazine düşleri sayesinde cebindeki pek az parayı da harcamamış oluyordu. Bu yaşlı kadın gerçekten bir çingene olmalıydı. Çingeneler biraz tuhaftırlar. İyi de nasıl yorumluyorsunuz bu düşü diye sordu delikanlı. Önce yemin edeceksin. Sana söyleyeceklerime karşılık hazinenin onda birini bana vereceğine dair yemin edeceksin. Delikanlı yemin etti. Yaşlı kadın gözlerini İsa'nın kutsal yüreği resminden ayırmaksızın tekrarlamasını istedi.
Dünyanın dilinde bir düş bu, dedi ardından. Bunu yorumlayabilirim ama çok zor bir yorum. İşte bu yüzden bana vereceğin paraya değer. Yorumum şöyle. Mısır piramitlerine gitmelisin. Neyin nesidir bunları bilmiyorum ama bir çocuk gösterdiğine göre gerçekten vardır bunlar. Oradan bir hazine bulup zengin olacaksın. Delikanlı önce şaşırdı, sonra öfkelendi. Bu kadar az bir şeyin için bu cadıya, cadı karıya gelmesi gereksizdi ama para ödemek zorunda olmadığını anımsadı. Eğer buysa bunun için vakit kaybetmeye değmez dedi. Hadi canım, sana gördüğün düşü yorumlamanın zor olduğunu. Dünyanın bütün insanları şimdiye kadar bu köyden gelip geçtiler oğlum, dedi baba. Burada yeni şeyler aramaya geldiler ama hiç değişmediler. Şatoyu gezmek için tepeye çıkarlar ve geçmişin günümüzden daha iyi olduğuna karar verirler. Saçlarının rengi ister açık.